Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de Pazar günü oynanan Karadeniz derbisinin sonucunu, Çaykur Rizespor, Yılport Samsunspor maçının sonucunu Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
İki takım da birbirlerini yediler desek yeridir.
Hı hı.
Bir birlik sonuç. İki takıma da yaramadı. Bir hatırlatmalarımızı yapalım.
Aynen öyle.
Ardından da hemen maçın sonucunu değerlendirmeye geçelim.
Hı hı.
İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak golvar.com'dan bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızda bundan sonra Telegram grubunda da aktif olacağız. Bunun duyurusunu zaten siz değerli izleyicilerimize yapacağız. Tüm sosyal medya hesaplarımızdan. Telegram grubundan da maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca sürpriz çekilişlerimiz olacak.
Aynen.
Mesela maç biletleri gibi ya da forma çekilişleri gibi bunları da yapacağız.
Hı hı.
Zaten bunların duyurusunu yakında sosyal medya hesaplarımızdan yapacağız inşallah, yaparız.
Evet.
O zaman sizler de bilgilenirsiniz. Ondan dolayı da özellikle Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Çünkü özellikle Instagram'da, Twitter'da bayağı aktifiz.
Çok aktifiz, evet.
Onu söyleyelim. Ayrıca videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden videomuza beğeni ve yorum da rica ediyoruz özellikle.
Hı hı.
Nasıl başlayalım? 1-1 biten bir maç. Mithat Pala ile Fofana'nın golleri. Samsunspor'da Bayram Hoca ile şu anda yolların ayrıldığına dair söylentiler var. Bugün pazartesi günü. Bugünün akşamına da resmi açıklama yapılacak deniyor.
Hı hı.
Şu an Twitter karışmış durumda zaten bu konuyla alakalı.
Evet, biz pazartesi programı yapıyoruz. Zaten akşam izlemiş olacaksınız.
Şu an
Hani hoca konusu açıklanırsa zaten Perşembeye kadar biz Perşembe günü yeni hafta programında konuşuruz.
pazartesi öğlen aynen konuşuruz Sakarya maçından önce. Şu an pazartesi günü öğlen çekiyoruz bu videomuzu.
Aynen.
Bayram Hoca da bugünün akşamı gidebilir. Belki sen videoyu kanala attığında bir bakmışım Bayram Hoca gitmiş yani, olabilir.
Hı hı. Aynen öyle.
Neler söyleyeceksin bir birlik sonuç için? Bülent Hoca'ya da tepkiler var.
Normal.
Gene Bolasie, Selimay, Ronaldo, Eren Albayrak kadroda yoklardı. Bir de Bülent Hoca'nın garip bir açıklaması var. Bu oyuncuları yaş haddinden dolayı oynatamıyoruz da Altay'da onu da dedi dün ama maçtan sonra.
Sisteme uymuyor dedi ama biraz da.
Yaş haddinden dolayı oynatamıyoruz da ben de sana şunu söyleyeceğim. Eyüpspor'da 30 yaşın üstünde birçok oyuncu var. Altay zaten 40 yaşın üstünde bile oyuncular var.
Aynen.
Ben Bülent Hoca'nın orada bahane ürettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ne dersin bir birlik sonuç?
Şimdi bu maçla ilgili bizim görüşümüz Çaykur Rizespor'un en kötü kaybetmeyeceği yönündeydi.
Yenilmezdi aynen.
Beklediğimiz gibi oldu. Ama Çaykur Rizespor çok çok kötü oynadı. İki pası çok çok zor yaptı. Hatta zaten maçın gidişatından yani 1-0 iken Samsunspor'un gol atacağı çok belliydi.
Hı hı. Sen bana hatta dedin gol oldu.
Aynen.
Yazmışsın da hatta.
Twitter'da da tweet atmıştık zaten.
Doğru.
Eğer Rizespor böyle oynamaya devam ederse Samsunspor skor eşitler. Öyle de oldu zaten. Fofana çok hani Zorlanmadan neredeyse geldi. Hiçbir oyuncu rahat bir şekilde böyle o oyuncuya bir baskı yapmadı, müdahale yapmadı.
Doğru, müdahale yok. Bir de 1-0 önde olan bir takım o kadar açık yakalanmaz. Tarla gibi orası. Fofana hani tarlayı sürer gibi gol attı ya.
Ya zaten Çaykur Rizespor'un savunmasıyla orta sahasının arasında çok kopukluk vardı.
Bomboş.
Orta saha çok rahat geçiriyordu.
Sıkıntı var.
Van der Hoek zaten hiç top tutamadı.
İleride.
Alim Öztürk onu bitirdi. Bence Samsunspor'un en iyi oynayanı da Alim de o yönde. Yani Çaykur Rizespor'da Bahadır'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bahadır da sakatlanıp çıktı.
Ciddi bir şey olabilir mi? Ne dersin?
Yani Çaykur Rizespor'da çok garip bir şey var. Yani Bülent Hoca bakıyorsun kulübeye. Geçen hafta da bunu konuştuk. Alper Potuk, Emircan Altıntaş bunlar bitik dedik. Oyuna girdiler.
Kubilay.
Gösterdiler zaten bitik olduklarını. Yok, bitiklik anlamında söylüyorum.
Kubilay. He.
Ya bu oyuncular bitik.
Emircan istekli de yapamıyor ama Alper Potuk'ta istek yok.
Gösterdiler.
Zaten Alper futbolu bırakalı 5 yıl oldu.
Evet.
Yani Çaykur Rizespor'un Alper'den medet umması, mesela Rize'den yoldan birini çevirip Çaykur Didi Stadyumuna götür. 2 saat ısındır, sahaya çıkar.
Hı hı.
Normal bir vatandaş Alper'den daha çok mücadele eder. Yani Alper futbolu bitirmiş kafada komple.
Kesinlikle öyle. Yani evet, yani Alper Potuk zaten Fenerbahçe'de birkaç sene oynamadan parasını aldı.
Bayağıdır Fenerbahçe'de de öyleydi yani, biliyorsun. Maalesef. 6 yıl falan Fenerbahçe'de kaldı Alper.
Zaten sen o kafada bekleyip para almadan oynamayayım diye düşünüyorsun.
5-6 yıl.
Zaten o futbolcudan bir şey beklemek akıl tutulması olur. Şimdi Çaykur Rizespor'un kadrosuna da baktığım zaman da Faruk Miya da çok kötü durumdaydı.
Kötüydü.
Mithat Pala evet gol attı ama bütün topları ezdi bence. Sen ne düşünüyorsun?
Doğru. Heyecan, fazla heyecan yaptı vallahi bana öyle.
Aynen. Mithat Pala atması gereken pasları da atmadı yani.
Rize'de ben en çok Emirhan Topçu'yu beğendim. Sen Samsun'da alim diyorsun ya.
Hı hı.
Emirhan iyi oynadı. Bir de Benhur bir şeyler yapmaya çalıştı ama yanına bir ortak ekürü bulamadı.
Sakin kaldı. Evet.
Benhur çok savaştı.
Benhur
Mücahit'in en aciz duruma düştüğü maçlardan biridir bu.
aynen.
Kaç yıldır bu ligde izleriz Mücahit'i. Ümraniye'de, Gaziantep FK'da, Erzurum'da, bu sene Samsun'da.
Hı hı. Daha önce de Samsun'da oynadık.
Doğru.
Yarım devre.
İlk defa Mücahit'i ben bu kadar aciz duruma düşerken gördüm. Bir bek Mücahit normalde öyle çekip indirmez adamı.
Hı hı.
Benhur'u çekti biliyorsun giderken atak olmasın diye.
Evet. Sarı kart gördü.
Benhur iyiydi ama yanına bir ortak bulamadı.
Ya Benhur da çok mücadele etti, topu götürdü ama yani biraz da böyle ezber paslar ortalar açtı.
O da var.
Yani biri vurur mantalitesinde mesela.
Yani tabii.
Hani biraz ortaya çevirse mesela bir tane pozisyonda arkaya attı, kimse yoktu. Ortada bomboş Faruk Muya, arkasında Grohovac vardı.
Bakarak oynasa. Doğru.
Ama mücadelesini hani isteğini ben beğendim Benhur'un. Ama dediğim gibi performans olarak özellikle bakarsam Emirhan Topçu bence de iyi oynadı. Onun dışında ben iyi bir oyuncu göremedim Çaykur Rizespor'da. Samsunspor'da bence yine dediğim gibi Alim Öztürk gayet iyi oynadığını ben düşünüyorum takımda. Şimdi iki takıma baktığım zaman da alınan bir puan iki takım içinde kayıp.
Tabii.
Bülent Korkmaz Hoca'nın ve Bayram Hoca'yı eşleştirdiğim zaman da iki hoca içinde bu maç kıyım maçı olma ihtimali yüksek demiştim. Zaten bugün Samsunspor'da toplantı var. Bana göre %99 Bayram Hoca gidecek. Bu belli yani.
Yüksel Başkan dün gece zaten neşteri vuracağız dedi. Bugün olağanüstü toplanıyoruz dedi.
Hı hı. Hatta Yıldırım Tower'a çağırmışlar Bayram Bektaş'ı.
Gece 1'e kadar, gece 1 civarıydı herhalde. Biz de paylaştık sosyal medyadan.
Aynen Bayram Bektaş da çağrılmış. Yüksek ihtimal bugün Bayram Bektaş istediğini elde edecek. Tazminatını alıp gönderilecek.
Aynen yani zaten yapılan bu açıklamalar, biz bunu 3 hafta önce de söyledik.
Tabii.
Yani resmen ben hani bardağı taşırayım da karşı tarafa kozu vereyim de beni göndersin, ben tazminatımı alayım kafasındaydı.
Beni kovun diyor yani. Tabii. Canlıya alayım diyor aynen.
Dün mesela Samsunspor'da işte Selçuk Kaya ve yerel gazeteciler hep hoca odaya girdiği zaman da basın toplantısını terk ettiler.
Terk ettiler.
Hoca orada diyor ki dalga geçer gibi saygı gösterene saygı gösterir. Ya hocam siz hafta arasında ne yaptınız adamlara?
Yani şey al.
Allah aşkına ne yaptınız? Hoşgörü mü yaptınız? Merhamet mi yaptınız? İyilik mi yaptınız?
Nuri Hasan'ı almadı.
Aynen. Bu kulüpte hangi kulüp olursa olsun eğer bir gazeteci tesislere alınmıyorsa buna hoca karar veremez. Buna yönetim der ki biz bu adamları kulübe tesise almayacağız veya şu kuruluşu almayacağız.
Yönetim. Tabii.
Noktayı çizer, iş biter.
Zaten Yüksel Başkan da bu konuda hocaya çıkışmış. Niye almıyorsun diyor kafana göre hani.
Aynen yani bize rezil ettiniz demiş. Doğruysa tabii ki bu. Öyle söyleniyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Bayram Bektaş'ın bir başarısı yok. Atıyorum Fatih Terim gibi bir kariyerin olur sallıyorum. Hani öyle ekstra kararlar alabilirsin kendi adına.
Aynen. İnisiyatif alabilirsin.
Ya o da yanlış olsa bile. Ya niye?
İnisiyatif alabilirsin.
Ya senin bir kariyerin var. O adam hani ona gene bir şey diyemez yani. Ama Bayram Bektaş'ın hiçbir gittiği takımda bir başarısı yok. Samsunspor'a geldi. 170 milyon TL'ye yakın para harcandı. 5 maçta 6 puan aldı değil mi Samsunspor?
Aynen.
Yanlış söylemeyeyim.
Yok doğru.
Ya 5 maçta 6 puanı bu kadroyla Kilimci'nin Köroğlu gelse, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa gelse alır. 5 maçta 6 puan ne var ki?
Aynen öyle.
Ya ben gitsem sen gitsen yani Altay'ı zaten sayma.
Ya zaten Altay maçını hiç sayma 3 puan bir kere.
Altay'ın tahtası kapalı. O maçta bir de Payşao'ları, Naderi'leri, Özgür Öz kimseyi kullanamadılar. Takım hazır değil. Altay'ı yendi bir. Altay'ı zaten Samsunspor'un başında hoca olarak Samsun'dan bir vatandaşı getirsen o da çıksa alırdı maçı yani.
Hı hı.
Eyüp'le oynadı. Rakibimiz bizden güçlü dedi. Dün Rize'yle oynuyor. Dedi ki rakibimiz biz şey dedi. Çok değerli bir rakip dedi. Hani şey Bayram Hoca her maçtan sonra rakipleri övüyor.
Ben de anlamadım ya.
Taraftarlar onu duymak istemiyor.
Üçüncü ligdeki bir takımı çalıştırmıyor ki Bayram Hoca.
Bir de parametreler falan diyor. Dün Rize'nin istatistikleri Samsun'dan iyi.
Ha doğru diyor başkan.
Hoca parametre diyor hep.
Başkan diyorum. Hoca doğru söylüyor. Yanlış değil ki parametre. Metre ayır para. Alacak paraya gidecek. Bu kadar basit yani.
<laughs> Öyle yani.
Yani neyin parametresi? Zaten dünkü parametreye bakarsak Rize her şeyde üstün.
Tabii.
Pas yüzdesi, yaptığı pas oranları, işte şutlar, mutlar hepsinde Rize önde.
Paylaşmış. Zaten paylaşıldı maç sonu. Tabii.
Neyin parametresi?
Ki Rize de iyi değil.
Tabii Rize çok kötü.
Bu şey övüyor da Bayram Hoca Rize'yi.
Dün ben sana bir şey söyleyeyim.
Rize iyi falan değil.
Eğer Çaykur Rizespor'un karşısında Keçiörengücü Bandırmaspor olsaydı ilk yarıdan en az 2 gol atardı. Bak ilk yarıdan.
Bence de Rize dün kötüydü.
Çok kötü. 2 pas yapamadı.
Rize'de bir şey yok ki. Aynen.
2 pas yapamıyor. Zaten ona karşı bize tweet attık. Samsun beraberliği sağlar, yakalar. Devre arasında Haris Ahmet Sakat alman lazım. Almıyorsun ve Samsunspor'un şöyle bir noktası var. Bütün oyun Morki Fofana'nın üstüne kurulu.
Yıkılmış durum. Geçen aynen.
Yani kardeşim hiçbir bir tane oyun formasyonu yok. Bir sağ bek oyuna girsin, sağ açıktan bir git, ortalandan sağa sola bir organizasyon yapılsın, bir pas yüzdesiyle bir Yüksek olsun.
Başka bir şey yok. Doğru.
Takım bir pasla bir çıksın ileriye. Bakıyorsun hep Fofana üstüne yığılmış oyunda. Diyor ne dedik biz transfer döneminde? Fofana'nın alternatifi yok. Bak Fofana'da dün bir sıkıntı oldu. Oyundan çıktı, adam alamıyorsun.
Sakatlandı çıktı. Haris oraya geçti. Haris dün çok etkisiz kaldı.
Haris solda oynayamaz zaten.
Sağda da oynarken solda da bir şey yapamadı.
Yani Samsunspor'da çok ciddi sıkıntı var. Bir de mesela biz Ahmet Sakat'ın girmesi gerektiğini söylüyoruz. Ya taraftar bize tepki gösteriyor. Kardeşim bu takımda Kasongo mu var? Bu takımda Eze mi var? Bu takımda Raşat Muhammed mi var? Sallıyorum yani, örnek olarak söylüyorum isim olarak. Ahmet Sakat, Ahmet Sakat diyorsunuz diyor. Ne söyleyeceğim? Yüksel Yıldırım mı çıkıp oynayacak diyeceğim.
Zaten Ahmet Sakat'la Bayram Hoca'nın arasında demek ki bir şey var, anlamadım ben.
Yani bize diyorlar ki kardeşim ben Samsunspor taraftarlarının saldırmasını anlamıyorum ya.
Niye hiç oynatılmıyor? Acaba Bayram Hoca'yı oynatma mı diyorlar Sakat?
Ben
Aklıma başka bir şeyler gelmeye başladı artık. Kötü düşünüyorum artık.
şöyle düşünüyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Bence menajerine bir söz verildi. Laura'nın oynayacağı garantisi verildi. O yüzden oynuyor. Yani 90 dakika kalması ihanet.
Sakat geçen senenin gol kralı.
Hadi diyelim ki tamam.
Hiç yüzüne bakılmıyor ya.
Bazı isimler şunu söyleyebilir. Bu görüş, buna saygı duyuyoruz.
Hı hı.
Hani derler ki Ahmet Sakat'ın 11 oyuncusu olmadığını düşünüyorum. Bunu anlarız.
Ama oyuna da girmiyor.
Bunu görüşünü anlarız. Buna saygı gösteririz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bu adam hamle oyuncusu da mı olamaz o zaman? Hiçbir şekilde almıyorsun adam oyuna.
Geçen sene 17 gol attı bir de bu adam yani. Bu adam ne olduğu belli olmayan bir adam değil yani.
Aynen yani Ahmet Sakat iyi bir oyuncu. Altay maçına girdi, gol attı.
Uzaktan vurdu yani.
Ya gelmişler diyorlar ki Manisa maçını biri biraz önce tweet atmış. Manisa siz söylüyorsunuz söylüyorsunuz da Manisa maçına girdi ne yaptı diyorsun. Ya adam 1-0'dan sonra girmiş. Ne yapacak adam?
Yok 0-0'dı.
Şey 0-0 iken girmiş. Ne yapacak?
46'da girdi.
Dakika kaçta girdi?
Devre arası girdi 46'da.
46'ta mı girdi Ahmet Sakat?
Aynen. İlk değişiklik sakattı. Devrede girdi.
Aynen doğru girdi. Ya da adamı sen küstürüyorsun. Bak Novikovas dün 2'ye 1'de pas atamadı.
Novikovas bence zaten bilerek oynamıyor. Yani o da hocayı sabote etti mesela o da.
Niye atmadı orada pası? Aynen.
Futbolcular uyanık insanlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bu maçı kazansaydı Samsunspor Bayram Bektaş kalacaktı. En azından birkaç hafta daha kalacaktı.
Tabii kalacaktı.
Yani gitse bile belli bir şeyden sonra.
Tabii.
Bence bazı futbolcular da hocanın gitmesini istediler. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı. Ya ben de öyle düşünüyorum. Çünkü Samsunspor'da ciddi anlamda hani sıkıntı var.
Sıkıntı var.
Yani Lara nasıl 90 dakika kalıyor? Bütün topları eziyor. Boldrin çok kötü.
Dün kötüydü Boldrin'de.
Ama işte Boldrin konusunda söylediğimiz bir nokta var. Oyuncunun alternatifi olmadığı için oyuncu rahat.
Yusuf Emre'nin erken çıktığını düşünüyor musun? Normal mi?
Yusuf Emre kötüydü ama.
Ben bir de Çaykur Rizespor taraftarlarını eleştireceğim bir konuda. Boldrin'i çıkarken yuhladılar. Boldrin ne yaptı ki yani size? Onu anlamadım.
Aynen Boldrin'lik bir şey yok zaten.
Boldrin Rize'de gayet iyi performanslar sergiledi. Boldrin'in ne günahı var?
Hı hı. Aynen. Ya
Yanlış yönetimlerin suçu. Siz gidin geçen sene takımı yanlış kuranlara yani yuhlayın.
hı hı.
Bana göre Rizespor'a gelen en iyi başkan Hasan Kartal'dı.
Aynen.
Öyle bir başkan lazım Rize'nin toparlanması için.
Ya kesinlikle.
Hasan Kartal çok iyi futbolcular getiriyordu. Bir alt ligde de üst ligde de. Vedat Muriç'i Rize'ye getirdi Hasan Kartal.
Aynen öyle.
Üst ligde çok iyi yabancılar getirdi mesela. Dün de stat'taydı Hasan Kartal. Yüksel Başkan'la yan yana oturuyorlardı hatta.
Evet.
Rize'de Boldrin'in ne suçu var? Geçen sene kadroyu Boldrin mi kurdu?
Aynen. Ki bu sene zaten tepki gösterecek tek bir isim var.
Niye Boldrin'i yuhluyorsunuz yani?
Bülent Korkmaz bence. Şu çıkartmış olduğu kadro, kadroya almadığı oyuncular özelinde.
Bir de Bülent Hoca sürekli camiayı umut aşılıyor ama Bülent Hoca bir şey oynatmıyor ki takıma. Nasıl?
Yok, hiçbir şey oynatmıyor. Şu anda Çaykur Rizespor'la Samsunspor'un birbirinden ayrılan hiçbir özelliği yok.
Aynen.
Ortak özellikleri %100.
Çok kötü.
Hocalar.
Ortak özellikleri bir de şu var. Kötü futbol oynuyor iki takımda maalesef.
Evet. Bir de şöyle bir nokta var. Şimdi mesela biz Samsunspor için Ahmet Sakat oynamalı diyoruz. Bize tweet atmışlar. Diyorlar ki siz artık kurtarıcı olarak görmeniz bizi sıktı diyor. Ya kardeşim, Samsunspor'da forvete kim oynayacak başka ya?
Yani.
Hani biz mesela oyuncu söyleriz. Daha doğrusu deriz ki oyuncu kötü. Ya bu oyuncuyu kötülüyorsunuz dersiniz. Ya oynaması gerekeni söyleriz. İşte bu adam oynamamalı. Ya kim oynayacak Allah aşkına? O zaman Ali Kılıç mı kalsaydı takımda?
Mesela bunu Rizespor için söyleyemeyiz. Kubilay yetersiz bir oyuncu.
Aynen. Kubilay'ı söylemiyoruz.
Kubilay da 40 yılın başında katkı verecekti. Gol vardan iptal edildi ama karar doğru.
Karar doğru zaten.
Koray Altınay topu kepçeliyor.
Aynen.
Böyle götürüyor <laughs> yani eliyle.
Aynen. Yani şöyle bir nokta var.
İptal kararı doğru.
Yazmışlar tamam belli bir kalitesi var ama çok da fazla abartmaya gerek yok Ronaldo mu? Ne alakası var Ronaldo'yla? Ne alakası var Ronaldo? Ahmet Sakat nerede? Ronaldo nerede?
Tabii canım.
Oynaması gerekeni söylüyoruz. Yani sen şimdi gidip bu takımda olmayan bir oyuncuyu getirip transfer edebilir misin?
Ya biz Ahmet Sakat için çok büyük bir oyuncu demiyoruz ama bu lig için iyi bir oyuncu.
Transfer dönemi bitmiş. Oynaması gerekeni söylüyoruz biz. Tabii ki.
Bu ligin de iyi forvetlerinden biri yani.
Ben zaten ne söylüyorum? Ben Douglas'la Laura'yı transfer edeceğime kaliteli baba bir golcü alırım diyorum zaten.
Tabii.
Sen bir kere onu yapamazsın. Git sen yetkili olana de ki sen bu adamları başımıza nereden sardın da. Ben hala aynı görüşümü söylüyorum.
Douglas çok kötü.
Laura ve Douglas bu takımın forveti olamaz. Benim aynı görüşüm.
Douglas çok kötü, çok ağır.
Ben şu anda haklı çıktım demiyorum. Haksız da çıktım demiyorum.
Tank gibi.
Bakın şu anda daha 4-5 hafta oldu.
Erkenden.
Daha bir 10-15. Hafta bir gelelim.
Tabii.
O zaman göreceğiz. Bir haftalık 5 haftalık oyunla bir insanın haklı çıktığı, haksız çıktığı oyuncu özelinde zaten yorumlanamaz. Ama hoca konusunda haklı çıktık.
Ama Samsunspor bu kadroyla 5 maçta 6 puanla başlamamalıydı. En azından bir 10 puan almalıydı.
Vallahi ben yine söylüyorum.
Eyüpspor gibi.
Samsunspor'un kadrosunda ciddi sıkıntılar var.
Bazı mevkilerde var, katılıyorum.
Stop. Ben bunu söylüyorum. Orta alanda sıkıntı var. Ben Ali Kaan transferini doğru bulmuyorum.
O da dün sonradan oyuna girdi. Nasıl buldun? Sarı kart gördü bir de.
Ya Ali Kaan tamam top taşıdı da şimdi Ali Kaan'ın ya Samsunspor hücuma dönük oyuncu lazım diyorum.
Ercan'ı indirdi.
Bekliyoruz. Zaten Bodin skor yapmıyor. Ali Kaan skorer bir oyuncu mu sence? Değil yani.
Yok ya, değil.
Ya skorer lazım. Hani topu taşıyacak tamam da skor da yapman lazım. Ve topu
Celil'in yokluğu hissedildi.
hissediliyor tabii ki.
Celil çok önemli bir oyuncu.
Samsunspor'da orta saha yok. Yani Yusuf Emre Gültekin zaten üreten bir oyuncu değil bir. İkinci nokta. Zaten Hasan Kılıç gitti. Gitmeden önce de bir oyuncu lazım diyorduk. Hasan Kılıç gittiği zaman da iki lazım. Samsun iki tane yapmadı.
Bir tane yaptı.
Boldin'in alternatifi yok. Hani diyorlar ya Boldin kötü oyuncu niye geç çıkıyor? Boldin'in alternatifi olmadığı için bir oyuncu koyamıyorsunuz. Boldin zaten çok kötü. Bütün topları ezdi. Ama alternatifi yok. İşte bu da kadro mühendisinin yanlışından çıkıyor. Sen bir adamın alternatifini koymazsan bu adam der ki kardeşim benim alternatifim yok.
Rahat davranır o da. Tabii.
Ben rahatım. Ben zaten burada kötü de oynasam bana kimse diyemez ki sen kenara geç şu adam oynayacak. Şimdi ben sana soruyorum. Samsunspor'da Fofana kötü oynuyor bak oyuncu koyamıyorsun.
Ama zaten Samsunspor'da kadro adaleti de yok.
O Fofana'yı kesmesi lazım. Kesemiyorsun. Yok tabii ki.
Ya mesela Ahmet Sakat bugüne kadar hiç 100 dakika değil oynadığı süre. Novikovas'ın da öyle baktığımızda. Yani bu oyuncular da hani bir oyuncu kötü oynuyor atıyorum. O oyuncular oyuna bile girmiyor. Öyle olunca da yani bu oyuncularda da bence mesela dün Novikovas oyuna girdi ama gönülsüzdü yani.
Evet ya, adamları küstürdün sen. Yani Ahmet Sakat'ı oynatmıyorsun. Şimdi Ahmet Sakat'ı sen bu hafta diyelim ki atıyorum Bayram Hoca.
Sakarya maçında.
Diyelim ki Bayram Hoca toplantıda eskaza takımda kaldı. Sen Sakarya maçında Ahmet Sakat'ı oynatırsan oyuncunun kötü oynamasına bu saatten sonra bir şey söylemeyeceksin. Bir de şöyle bir nokta var.
Zaten oynatmaz da kalsa bile Bayram Hoca sanmıyorum.
Eğer ki ben Bayram Hoca'nın gideceğini düşünüyorum da bugün.
Bence de o iş bugün bitti.
Eğer ekstra bir durum olur. Eğer hoca gitmezse artık bu saatten sonra başkanı yazar.
Biter.
Her sonuç.
Bayram Hoca ile devam ederse mi?
Tabii artık başkanı yazar.
Tabii. Yani.
Onu söyleyeyim. Yani artık iş raydan koptu, raydan çıktı.
Ama biz başkanı uyarmıştık Bayram Hoca geldiğinde gene tazminat vereceksin diye başkanım.
22 Temmuz'da yaptığımız videoyu attık.
Gene gitti.
Sen hatta dedin ki yine tazminat verecek, ben de mecbur verecek dedim.
Aynen gene gitti canlı yani boş yere gitti, yazık oldu.
Ya biz söylüyoruz yani bizler, bakın bizler takımların menfaatleri için yorum yapıyoruz.
Tabii canım.
Bizim yorumlarımızı beğenmeyenler bizim için prim kasıyorsunuz diyorlarsa bizim Twitter sayfamızı engelleyin, takip etmeyin kardeşim, oraya yorum yazmayın.
Olabilir. O zaman bizim videolarımızı da izlemek zorunda değilsiniz yani.
Aynen izlemeyin.
Kendiniz bilirsiniz.
Neyin primini kasacağız lan, biz 60 tane takım konuşuyoruz.
Aynen öyle. Tabii 100 hatta daha 60'tan daha fazla.
60 tane takım. Yok, 60 tane takımı programda konuşuyoruz. Yani 3 tane ligde 60 tane takım konuşuyoruz.
He pardon pardon.
Takip ettiğimiz takım sayısı fazla. Biz tabii ki Samsunspor'da ne bitti ne oldu konuşacağız.
Üçüncü lig. Dahil.
Bandırma'da, Rize'de konuşacağız. Neyin primini kasacağız?
Biz mesela TFF 1'i konuşuyoruz.
Neyin primini kasacağız?
Dün 20'de Eyüp Adana maçı.
Aha.
Altay Bodrum maçı vardı. Dün Altaş TV'de Ordu Spor Iğdır maçı vardı 3. Lig'de.
Onu izliyoruz.
Onu da açtım izledim vallahi. 3 maçı aynı anda.
Aynen.
Hani biz 100'den fazla takım takip ediyoruz. Bizim için hiçbir takımın da birbirinden ayrımı yok.
Ya kısacası bizi yorumları yediremiyorlar.
Hani şöyle bir şey var. Biz tüm takımları konuşuyoruz yani.
Haklı çıkmamızı yediremiyorsunuz.
Biz Pendikspor'un maçlarına gidiyoruz ama Pendikspor'u da eleştiriyoruz mesela.
Aynen, yüzüne karşı söylüyoruz zaten.
Hani aynen bizi isteseler stada bile almayabilirler mesela.
Yani bizi yalakalarla kıyaslamayın. Biz kimseye yalakalık yapmayız.
Tabii canım.
Kimseye de eyvallahımız olmaz.
Biz Sarıyer'i de eleştiriyoruz.
Ne düşünüyorsak o.
Gidip taraftarlarıyla beraber maç izliyoruz mesela.
Aynen öyle.
Geçen Kastamonu maçını taraftarlarla izledik.
Bu kadar basit. Yani
Biz protokole oturmadık. Aynı tribünde izledik.
bize yazılan yorumların hepsi ya kıskançlıktır ya da söylediğimiz şeylerin haklı çıkmasını yediremiyorsunuzdur.
Olumlu eleştiriler her zaman açığız ama garip garip yorumlar yapılıyor ya.
Aynen. Bize de ki kardeşim senin ışığın kötü.
Tabii.
Sen bize art niyetli yorum yapıyorsun dersin. Ki art niyetli yaparsak bunu dersin ki bize art niyet yok.
Tabii. Aynen.
Biz Samsunspor iyi giderken kötü mü diyoruz? Kötüyken kötü diyoruz.
Tabii canım.
Biz Bayram Bektaş'a 22 Temmuz'da sen ne dedin? Sezon yok.
Tazminat verilir dedi.
Sezon başlamadı, acilen yoldan ayrılması lazım dedik.
Ha.
Bakın daha biz bunu lig başlamadan söylemişiz.
Ha ilk. Doğru.
Geldiğimiz noktada taraftarlar ne söylüyorlar? Bayram Bektaş artık bırak diyorlar. Bu adam bunu söylerken düşünmüyor musun lan? Bu adam bunu söylerken bu adam menfaat için söylemiş bunu. Sen ne dedin o zaman? Tazminatı söyledin. Ben dedim ki başkan göndersin, tazminat vermesin. Göndermezse mecbur tazminat verecek. Bak verecek.
Yani.
Bunu kim söyler?
Zaten Yüksel Başkan Ertuğrul Sağlam'a 15 milyona yakın tazminat verdi. O sene Altınordu o parayı harcadı, playoff finali oynadı mesela.
Aynen 12 milyon TL verdi. Evet. Yani sizler burada ben burada art niyetli hiçbir yorum yok.
2020-21'de.
Zaten Samsunspor taraftarından gelen yorumların %90'ına bakarsak hepsi bize hak veriyorlar. Niye? Aklı başında izleyenler. Çünkü burada izleyenler görür ki Çaykur Rizespor'un zaten sıkıntılarından da hep bahsettik. Maç anında tweet de attık. Ne dedik? Bu maç böyle devam ederse Samsun beraber yakalar. Yakaladı. Ha, art niyetli yorum olsa ne derdik? Rize 3, 2'ye 3'e gider, 5'e gider, 6'ya gider derdik.
Samsunspor'da başka bir sorun daha var. Tomane, Diomande ve Cinari yattıkları yerden para alacaklar bir de. Gitmedi bu oyuncular.
Aynen.
Takımda bulamadılar bu oyunculara.
Uğurcan Varsak'ta yollar ayrıldı. Cinari o getirdi.
Ha, o götürsün diyorsun.
Aynen. Takıma bela etti. Bela olmadı mı Cinari?
Tabii canım.
Söyledik. Kim? Yüksel Başkanı kim uyarı yaptı? Şu anda program yapanlarda başlık olarak.
Sen başka kimse yok.
Yüksel Yıldırım'a uyarı da Cinari için.
Senden başka kimse yok.
Ya bunu kim yaptı? Hadi bunu da söylesenize ya, bu adam çıktı da bu adamı uyardı.
Tabii. Aynen öyle.
Parasını düşündü.
Bir de biz takımlara hamle falan lazım diyoruz diye bazıları bizim menajerlerin adamı yazıyor.
Samsunspor'un menfaatini düşündü diye.
<laughs> Bize kimse...
Aynen. Lan ne menajerin adamı?
Aynen, hatta biz kimsenin adamı değiliz. Hatta milletin hani açık açık şeylerini de ortaya döküyoruz yani. Onu da söyleyelim. O yüzden de zaten bize uyuz oluyorlar ortamlarda yani.
Aynen öyle. Yani bizi yalakalık yapmadığımız için, kimsenin adamı olmadığımız için bize hep iftiralar, şeyler, meyler.
Aynen.
Yok şunun adamısınız, yok prim kasıyorsunuz. Neyin primini kasacağız?
Tabii.
Biz 60 tane takım konuşuyoruz.
Aynen.
Madem biz prim kasıyoruz, engelle bizi Twitter'ı.
Tabii.
Bizim attığımız tweetleri görme. Yaptığımız videoyu da kanalı da sağ tarafında orada 3 tane nokta var.
Doğru.
Ona bas de ki ben bu kanalın önerini görmek istemiyorum ama bas.
Aynen öyle.
Bizim videoları takip etme. Ondan sonra Samsunspor'un maçlarını izle. Hayaller içinde yüz yani. Hayal görürsünüz sadece. Size hayal satanlar olur sadece. İyiye kötü der. Kötüye iyi der. Sen de inanırsın ona. Biz sezon başında ve 3 senedir yaptığımız yorumlarda bizim haklı çıkma noktamız.
Ne yani?
Şimdi bize diyorsunuz ya niye hep biz söyledik biz söyledik diyorsunuz. Yaptığımız yorumların tabii ki muhasebesini yapacağız. Bayram Bektaş için şimdi biz ne diyelim? Ya biz söylememiştik. Böyle oldu. Biz söyledik 22 Temmuz'da. Kapı gibi orada video var.
Ya bir de şöyle bir şey var. Bizim bir tarzımız var. Biz iddialı konuşmayı seviyoruz.
Aynen öyle.
Yanılsak da.
Görüşümüz neyse söylüyoruz.
Mesela ben her hafta Balıkesir sayfaları beni paylaşıyor biliyorsun. Ama benim tarzım o.
Balıkesir düşmanı diyorlar.
Ben 3 ihtimalli biter diyemem bir maça yani. Ne diyeceğim ben burada?
Aynen.
Sen de öylesin. Açık açık diyeceğiz. Yanılırsak da söylüyoruz yani. Bu işler böyle. Görüş belirtmek zorundasın.
Mesela şu ana kadar başkanı eleştirmedik.
Hamama giren terler yani. Bu işler böyle.
Tabii ki. Mesela şu ana kadar Yüksel Başkan'ı eleştirmedik. Ama ne diyoruz bugün? 12 Eylül itibariyle eğer bugünkü toplantıda başkan Bayram Hoca ile devam ederse bu saatten sonra başkana yazar diyoruz.
Pazartesi günü başkan zaten bugün Bayram Hoca'yı tutamaz. Kafasına sıkmak gibi olur.
Aynen öyle.
Sakarya'ya da takılırsan ne olacak? O zaman gidecek zaten.
Yani sen de fark etmiyor.
Yani sen gene 3 hafta sonra gider. Bir şey olmaz.
Bayram Hoca ile bu saatten sonra olmaz.
Bu evlilik sürmez.
Olmaz. Yani çok garip açıklamalar yapıyor.
Nikah tutmaz.
Yok.
Patladı evlilik, bitti yani.
Kesinlikle öyle.
Gümledi.
Yani bizler burada objektif yorumlar yapıyoruz. Bizi beğenmeyenler yorum yazmasına gerek yok.
Aynen.
Burada hiçbir şekilde bir art niyetli yorum yok.
İzlemeyin.
Bunu herkes görüyor zaten. Yani Çaykur Rizespor'un kötü noktasını söylüyoruz.
Tabii.
Eyüpspor'un yüzüne karşı ben Fatih Kulaksız Başkan'a söyledim. Sizin orta sahanız çok kötü durumda dedim.
Aynen.
Bir tane oyuncu yok.
Recep Niyaz aldı işte.
5 tane oyuncum var dedim. Bak 5 tane oyuncum var. 5 tane oyuncuyu topla bir tane orta saha etmez diye bunu yüzüne karşı söyledim.
Recep'i aldı.
Recep'ten öncesine bahsediyorum.
Recep Niyaz'ı aldı. Tamam işte sen söyledin. Bak son günlere doğru Recep Niyaz'ı aldılar.
He. Aynen. Bunu kim söyler? Hadi söylesinler bakalım.
Aynen. Hatta bizle biz aynı protokolde oturduğumuz falan hocalar oluyor. <laughs> Yorumlarımızdan dolayı bize selam vermeyenler var.
Aynen.
Ama yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Hamama giren terler.
Aynen. Bizde ahlak olarak bu iş böyle.
Şikayet edeceksen yapmayacaksın zaten.
Bizim iş ahlakamız böyle. Kimseye yalamayız.
Öyle. Aynen.
Kimseye iyiyse kötü, kötüyse de iyi demeyiz.
Tabii.
Neyse onu söyleriz.
Tabii canım.
Görüşümüz neyse onu söyleriz. Sezon içerisinde de maçın muhasebesini yaparız.
Aynen, o zaman konuşuruz.
Atıyorum Bayram Hoca'nın performansını yorumlarız. Bakarız ki bu oyuncu iyi oynamış, bizi yanıltmış veya kötü oynamış, bizi yanıltmış.
İyiyse söyleriz zaten.
Bunları da söyleriz.
Yanıldık deriz yani. Bizi yanılttı deriz ama şu an Samsunspor'da işleri iyi gitmiyor.
Aynen öyle.
Bugünkü toplantıdan sonra da bakalım farklı kararlar çıkabilir. Yani farklı karar dediğim, ben Bayram Hoca'nın gitmesini bekliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kalması benim için sürpriz ve ihanet olur.
Zaten kesinlikle öyle olur. Samsunspor'da kesinlikle hocayla bugün yolların ayrılması gerekiyor.
Aynen.
Maçla ilgili Samsunspor, daha doğrusu Rizespor tarafının ilk yarıda Alim'in pozisyonunda penaltı beklediği bir pozisyon vardı.
Penaltı değil.
Net olarak penaltıyla yakından uzaktan alakası yok.
O ikinci yarıda sonlara doğru. Topu taca attılar, hakemin VAR'a gitmesini ister, o penaltı değil.
Doğru, aynen ikinci yarıda.
Alim'in kolu zaten böyle buraya dokunuyor da.
Yok, eline çarpmıyor zaten.
Aynen çarpmıyor, sıyırıp gidiyor. Penaltı da değil, kolu açık değil bir kere zaten.
Aynen öyle. Yani penaltıyla alakası yok.
Rize'nin attığı gol de gol. Top çizgiyi geçiyor.
Ya aynen top çizgiye geçiyor, orada hiç sıkıntı yok. Yani orada gol değil diyenler var.
Aynen.
Orada hakemlik bir durum yok. Golün iptal olmasına doğru.
Rize'nin iptal edilen golü de net doğru. Koray Altınay topu kepçeliyor.
Doğru. Eliyle buluyor aynen. Tokatlıyor böyle.
Kepçeliyor. Götürüyor.
Yani baktığımız zaman da hakem olarak sıkıntılı bir durum yoktu bu maçta.
Yok, hakemlik bir şey yok. Direnç Tunusluoğlu.
Maça baktığımız zaman da yani hocaların seçimlerine baktığımız zaman da zaten Bodrin'in çıkıp Cihan'ın girmesi hocanın Samsunspor kariyerini tamamen bitirdi.
Cihan girdi. Sen onu dedin dün bana zaten. Bayram Hoca bu değişiklikle Samsunspor <laughs> kariyerini bitirdi.
Öyle zaten. Bak gol lazım. Gol lazım. Sen gidiyorsun orta saha 10 numara çıkıp 8 numara alıyorsun bir de.
Neyi düşündü ki orada acaba?
Hoca bir de diyor ki Cihan orta saha yeter. Ya Cihan şampiyon olacak takımların bu ligin oyuncusu değil.
Hoca orada neyi düşünmüş olabilir?
Hoca orada dalga geçiyor. Tazminat için yer yapıyor işte. Başka bir hiçbir açıklaması yok. Hala şey veriyor karşı tarafa. Koz veriyor.
Koz mu?
Mesela şöyle bir nokta var.
Hocanın geçen hafta çok komik bir açıklaması da var. Biz ilk 4 maçta diyor ki kanat oyuncularıyla santrafor'da oynadık. Ahmet Sakat orada Karamürsel sepeti mi, ebe gümeci mi?
Aynen.
Orada niye duruyor o zaman Ahmet Sakat?
Vallahi ben anlamıyorum.
Niye aldın bu takımı o zaman? Neden? Hani bir de Türk bu oyuncu.
Ben yine söylüyorum.
Türk statüsünde de oynatabiliyorsun. Senin elini rahatlatacak.
Aynen öyle. Bir de mesela bir şey söyleyeceğim.
Garip ya.
Mesela şimdi
Çok garip. Ben bizim ülkemizde bazı şeyleri anlayamıyorum. Bayram Bektaş gibi hocalar takım buluyor. Tarık Çamdal gibi futbolcular hala takım buluyor. Ya bizim ülkedeki futbolla alakalı insanlar hiç mi bir şeyleri tartmıyor ya?
Bayram Bektaş'ı getireceğine git Ercüment Coşkundere'yi getir sezon başında. En azından Samsunlu'ya Ercüment Hoca bir tarafını yırtar.
Hı hı. Evet.
Para da almaz o kadar ha. Der ya ben bir şans geldi elime. Çünkü Ercüment Hoca her sene zaten ikinci ligde takım buluyor. İddialı takımları da. Bunu anlamıyorum. Bizim ülkedeki futbol akılları resmen futbol fakiri ya.
Şimdi Lauro zaten bakıyorsun 90 dakika oynuyor ve artık farklı şeyler düşünüyorum. Yani menajerine mi oyuncuya mı söz verildi? Nasıl 90 dakika oynuyor? Ayağında top tutamıyor. Mesela geçen hafta ben yorum yaptım. Yani Lauro birebir de adam geçemez kolay kolay. Adam geçemiyor.
Şu ana kadar bir Erzurum maçında geçti.
Aynen.
O maçta cidden iyiydi.
O maçta iyi oynadı. Söyledik zaten o maçta.
Ya ben Samsunspor'da bir de şöyle bir şey görüyorum. Bence oyuncular tepki veriyor yani oynamıyorlar gibime geliyor.
Ya ben bence vallahi ben sana şöyle söyleyeyim.
Yani hoca durumundan dolayı bilmiyorum.
Şimdi tamam.
Bütünlük göremiyorum. Takımda bir gariplik var.
Bayram Hoca'nın hataları var.
Yusuf Abdioğlu bile kötü oynuyor ya.
Doğru. Şimdi Bayram Hoca'nın hataları var. Evet doğru.
Hı hı.
Onda hiçbir sıkıntı yok. Söylüyoruz ama ben yine söylüyorum. Bak eğer Bayram Hoca gidip bir hoca gelirse iyi hoca ama yine çok fazla şey değişmeyecek. Bak bunu buradan söylüyorum.
Peki Samsunspor devre arasına kadar nerede girip hamle yaparsa kurtarabilir?
Zirveye yakın yerde. Puan farkının maksimum 2 maçlık olduğu nokta 6 puan.
İlk ikiyle.
Tabii. Ya bu kadar yani. Ben yine söylüyorum bak eğer iyi hoca gidip iyi bir hoca da gelse çok fazla şey değişmeyecek. Bak altını çiziyorum çünkü belli noktalarda hatalar yapıldı.
Öyle mi diyorsun? Evet, oralarda sıkıntı var.
Ve senin forvetin Ahmet Sakat dışında iyi bir forvetin yok bu takımda. Bak yine söylüyorum.
Onu da hiç oynatmadın ama.
Onu da oynatmadın işte oradan aynı durumu vahametini.
İşte. O da garip bir durum.
Yani Allah korusun biz ne dedik? Ahmet Sakat'a bir şey olsun forvet yok dedik. Ben yine aynı görüşüm devam ediyor. Bakın ben görüşümü belirtirim. Haklı haksız çıkacağımı sezon böyle bir 15 hafta geçer.
Onu konuşuruz zaten tabii.
O zaman yorum yaparız. Bu kadar basit.
Bir de Samsun.
Ben Laro'da haklı çıktım demedim. Haksız da çıktım demedim.
Aynen.
Ben şu anda performansını yorumluyorum. Bodrin'de de performansını yorumluyoruz. Kötü oynuyor. Mücahit de kötü oynuyor. Dün çok kötüydü zaten.
Kötüydü.
Ezildi. Bakıyorsun en iyisi bana göre Alim Öztürk'tü. Ona göre onu yani onun dışında ben bir oyuncu beğenmedim.
Ya bir takımda 10 oyuncu kötüyse ben burada sıkıntıyı hocada ararım. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Samsunspor'a şöyle bir elektroşok etkisi yaratacak hoca lazım.
Vallahi ben sana geçen seneden örnek vereceğim. Mehmet Altıparmak geldi takım kötüydü.
Toparlaması gerekiyor.
Fuat Çabuk geldi kötüydü.
Geçen sene kadro kötüydü ama yani.
Ama belli noktada iyi oynarsın yani. O kadar da kötü oynamazsın.
Malzeme yoktu ki.
Ertuğrul Sağlam'la bakıyorsun gene kötü oynadı takım.
O seneyi saymıyorum. Lig zayıftı. Onu kullanamadın. Geçen sene kadron kötüydü. Bu sene cidden yani. Tamam senin dediğin gibi bazı yerlerde eksik olsa da her takımın kendine göre bir eksiği var bakıyoruz yukarıda aslında.
Hı hı.
Eyüpspor'a kadar oyuncu aldı mesela.
Onlar da kötü söylüyoruz.
Pendikspor'a kadar oyuncu aldı.
Bize diyorlar ki siz bize diyorlar ki Eyüpspor'la ilgili de konuşmuyor.
Bandırmaspor çok transfer yaptı.
Ve girin TF 1. programa nasıl konuşuyoruz? Eyüpspor'u nasıl kötülüyoruz?
Toparlamak gerekirse bugün Bayram Hoca gider yani.
Yanlış olanları. Gider diyorum.
Bakalım.
Zaten bugün akşam çarşamba günü izlemiş yani pazartesi bugün akşam izlemiş olacaksınız videoyu.
Sen videoyu atarsın kanala, belki de Bayram Hoca gitmiş olur.
Aynen. Biz de zaten Perşembe günü yeni hafta programında Sakarya maçı programında konuşuruz.
Konuşacağız.
İki takımı da mücadelesinden dolayı tebrik edelim. İki taraf da kayıp yaşadı.
Aynen.
Perşembe günü yeni hafta programında görüşmek üzere. İzleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından videomuzu beğeni, yorum ve sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz.
Ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hem Rize'ye hem de Samsun'a selamlarımızı yollayalım.
Aynen.
Herkese iyi günler dileyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.